Mekatronik Sistemler Mühendisliği, makine, elektronik ve bilgisayar mühendisliği dallarının karşılıklı etkileşimlerinden hareketle kurulmuş, çok disiplinli ya da disiplinler arası olarak tanımlanabilecek bir mühendislik dalıdır. Bu disiplinler arası yapı öğrencilerin farklı konularda bilgi ve tecrübe sahibi mühendisler olarak yetişmelerine imkan vermektedir. Bu sayede mezunlar otomotivden malzeme ve üretime, otomasyondan enerji ve tüketici elektroniğine kadar çok farklı sektörlerde geniş bir yelpazede iş bulma olanağına sahip olmaktadırlar. Türk-Alman Üniversitesi Mekatronik Sistemler Mühendisliği programında teorik ve uygulamalı eğitimin bir arada yürütülmesine çok önem verilmektedir. Bu doğrultuda öğrencilerin öğrenimleri süresince hem yenilikçi laboratuvar dersleri hem de verimli stajlarla desteklenmesi amaçlanmaktadır. Bu şekilde mezunlar çok daha donanımlı ve endüstrideki uygulamalara aşina olarak iş hayatına atılacaklardır. Bölümün ders programı partner üniversite Berlin Teknik Üniversitesi ile birlikte oluşturulmuş ve birlikte yürütülmektedir. Öğretim dili %100 Almancadır. Öğrenciler 4 yıllık eğitimin ilk 2 yılında makina, elektronik ve bilgisayar mühendisliğinin temel konularında ortak dersler almaktadırlar. Programın 3. ve 4. yılında ise ilgi alanları doğrultusunda sunulan seçmeli derslerle makine veya elektronik ağırlıklı bir program oluşturma şansına sahip olmaktadırlar.
Türk-Alman Üniversitesi 2010 yılında Alman ve Türk hükümetleri arasındaki özel bir anlaşmayla kurulan bir devlet üniversitesidir. Almanya halen kuruluştan bu yana aktif olarak rol almaktadır. Bunu da konsorsiyum sayesinde bir grup üniversitenin katılımıyla kurulan bir konsorsiyum sürekli Türk-Alman Üniversitesi'ne destek olmaktadır. 35 tane devlet üniversitesi Almanya'dan konsorsiyumda yer almaktadır. Bunun başında da DAAD bulunmakta. Profesör Süssmuth başkanlığında. Konsorsiyumda her fakülte için bir ana partner bulunmaktadır. Mühendislik Fakültesi'nin ana partneri Berlin Teknik Üniversitesi Mekatronik Sistemler Mühendisliği bölümünün sorumlu hocası da, öğretim üyesi de Profesör Krüger'dir. Alman partnerlerimizin bize desteği birçok açıdan kendini göstermektedir. Örneğin ders programlarının belirlenmesinde, bölüme öğretim üyesi alımında ya da bir fiil Alman hocaların buraya gelip aktif olarak ders vermesinde bu desteği görmekteyiz. Her dönem 1-2 Alman hoca en az derslerimize gelip ve asistanlarını da göndererek laboratuvarlar ve uygulamalar için bize destek vermektedirler.
Mekatronik Sistemler Mühendisliği bölümü teoriyle uygulamayı birleştiren bir eğitim modeli yürütüyor. Öğrenciler derslerde edindikleri bilgileri öncelikle üniversitedeki laboratuvarlar ve atölyelerde gerçekleştirdikleri deneyler ve çalışmalarda, ardından endüstriyel firmalarda yaptıkları stajlar ve projelerde gerçek hayata uyguluyorlar. Böylece sadece öğrendiklerini uygulayarak pekiştirmekle kalmıyor, aynı zamanda mezuniyetten sonraki kariyerleri için hem farklı sektörleri yakından tanıma ve hem de farklı firmalarla iletişime geçme ve tabii kendilerini bu firmalara tanıtma imkanı buluyorlar. Bunun için Türk-Alman Üniversitesi kurulduğu günden beri başta Türkiye'de faaliyet gösteren ve sektörlerinde önde gelen Almanya menşeli firmalar olmak üzere farklı sektörlerden pek çok firma ile staj ve projelerin düzenlenmesi konusunda yoğun bir işbirliği içerisinde. Örneğin Mekatronik Sistemler Mühendisliği bölümü öğrencilerinin tümü 2016 yılında yaz stajlarını ülkemizde otomotiv ve beyaz eşya sektörlerindeki 4 büyük Alman firmasından birinde gerçekleştirecekler.